Üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi MEB Yayınları Kişisel bakımımızı yaparken etkinlik cevapları sayfa yetmiş sekiz yetmiş dokuz. Kişisel bakımımızı yaparken etkinlik soruları ve cevapları. Aşağıdaki görseli inceleyiniz. Görselde anlatılmak istenenleri arkadaşlarınızla ve öğretmeninizle paylaşınız. Aşağıda yer alan görselde kaynaklarımızı sürekli olarak her alanda tasarruflu bir şekilde kullanmamız gerektiği hakkında bizlere bilgi vermektedir. Kişisel bakımımızı yaparken kaynakları tasarruflu kullanmakla ilgili bir slogan yazınız. Kişisel bakımımızı yaparken kaynakları tasarruflu kullanmakla ilgili sloganlar siz değerli öğrenciler için aşağıda örnekler şeklinde verilecektir. Kişisel bakım tasarrufun göz bebeğidir. Geleceğe önem ver, kaynakları tasarruflu kullan. Banyo yaparken su harcama, ihtiyacın olanı harca. Diş fırçala, fırçalarken al, alırım yanına bardak suyu kullanırım. Etkinlik zamanı. Kişisel bakımınızı yaparken hangi kaynakları kullanıyorsunuz? Bu kaynakları israf edilmesi sonucunda hangi sorunlar yaşayabilirsiniz? Yazınız. Kişisel bakımı yaparken bazı elektrikli aletler kullanıyorum. Fön makinesi, saç şeklendirici, ütü gibi bu aletlerin fişlerini kullanacağım zaman takıp çıkartıp işimiz bitince kapatarak fişini çekmeliyiz. Aksi halde bu ürünler elektrikle çalıştığı için hızla bozulur, elektrik faturası yüksek gelir. Bu şekilde hem elektriği israf etmiş hem de aile bütçesine zarar vermiş oluruz. Kişisel bakımımızı yaparken nelere dikkat ediyorsunuz aşağıya yazınız. Kişisel bakımımızı yaparken öncelikle kullandığımız kaynakları israf etmemeye dikkat etmeliyiz. Dişimizi fırçalıyorsak o sırada suyu kapatmalıyız. Ağzımızı çalkalayacağımız zaman suyu açmamalıyız. Ter kokusu gibi kokulara dikkat etmeliyiz. Deodorant, parfüm gibi ürünler kullanmalıyız. Tırnaklarımızı haftada bir kez kesmeliyiz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, aklınıza takılan soruları yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Videonun altındaki linkten web sitemize ulaşabilirsiniz. Sınıfınızda kaldığınız konuyu web sitemizden doğru cevaplarına ulaşabilirsiniz. İyi bir eğitim öğretim yılı geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.